Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Network Marketing ticaretimi inşa etmeye başladıktan sonra işe aldığım insanların birçoğu yok oluyordu, ekiplerim dağılıyordu. Bir türlü onlara referans aldıramıyordum. Sonrasında şöyle bir değişikliğe gittim. Hedef kitlemi değiştirdim. Daha çok sorumluluk bilincinde olan, ihtiyacı olan, hayatında bazı şeyleri değiştirmek isteyen insanlara yöneldim. Ve daha kalibreli, yani benden daha iyi insanlara, hayatında daha çok şeyler başarmış olan insanlara yönelmeye başladım. Ve insanların üzerinde daha da fazla durmaya başladım. Onların nedenlerini keşfetmelerine yardımcı olabilmek için, bu şekilde onları harekete geçirebilmek için, cesaretlendirebilmek için bu uygulamayı gerçekleştirdim. Sonrasında ise daha çok insana bu sektörü, bu ticaret modelini, bu girişimcilik modelini aşılamayı başarabildik ve bu yönde de çalışmalarımız bulunmakta. Ve son 2,5 yıldır daha çok online ortamda ve özellikle son 2 seneye yakında video üzerinden içerikler üreterek, sosyal mecralardan paylaşımlar yaparak insanlara bir değer katma kafa yapısıyla çalışmalar yaparak düzenli olarak bu şekilde videolar çekerek birçok tanımadığım insanları da kendime çekmeye başladım. Bu şekilde global bazda tanımadığım kişilerle iş ortaklıkları oluşturabildik. Bununla ilgili sizin de eğer ki sıkıntılarınız varsa, bazı şeyleri çözmek istiyorsanız benimle özelden irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler.